Ben burada
Arkadaşlar T B Adventures'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
yanımda e, şey Barış ve Ersin var değil mi Ersin?
<laughs> Evet.
Go! Smash oynuyoruz demiştin değil mi? Prime.com ben sana güveniyorum.
Ha evet, Smash oynuyoruz bu arada. Ve bu nasıl bir map'tir? Ve ben çok noob'um.
Lan önceki beni sen nasıl yenersin lan? Ha? Sen önceki öl beni nasıl yenersin? Adamla lag oldu.
Huasin!
Barış videodayız.
Sen kimsin beni önceki elde yeniyorsun?
Barış videodayız değil mi?
Evet.
Ha iyi, herkes videoda.
Aynen. Ee, Ali'nin de yüzünü, yüzünden izleyebilirsiniz. Yüzünden diyecektim.
Ya bak gene yüzünden dedi. Gözünden oğlum, yüzünden, gözünden.
<laughs> İki kez yüzünden diyor ya.
Olursa şey yaparsın bak, bir şey yaparsın hani. Ya benimkini çekersin videoya, küçültüp koyarsın ne bileyim.
Böyle, öyle yap.
Sen ne zaman koyarsın seninkini?
Vallahi hemen. <laughs>
Ee, ben bu akşam falan koyarım yani yapmadan önce. on gibi falan koyarım.
Abi bu ne kadar nefret ediyorum ya.
Oo, yalnız bana ben bir tane adam attım. Woohoo!
Oha ben de ooo Stone Sword.
Şu an bunu atmışsın. Barış da bizim V S efsane.
Sen demin kimi sen demin kimi açtı kimi yeniyorsun lan? Ha? Ha? Sen demin kimi yeniyorsun?
Arkadaşlar
Hayır, hayır. <laughs> Bildiğin kendim atladım ya.
evet arkadaşlar Barış Pro.
Evet, ben en noob'uyum ve yine düşeceğim.
Düştüm. Bye bye. Hoşça kal. Olacaklar siz olsun.
Aha öldürdüm.
Şaka.
Bir sekiz.
Oha yeniden doğdum. Neredesiniz? Aha gördüm Volcano'yu. Barış'la kapışıyor. Volcano!
Oha. Uçtu adam.
Bak bak Barış olmaz işte. Bu iş olmaz işte.
Hayır. Ben en noob'unuzum. Bana bulaşmayın.
Her şey benim elime ahşap kapı olarak geliyor. Peki.
Bir tane daha buldum.
Ersin'i her yerden tanırsınız bu arada. <laughs> Ali'nin kanalından da benim kanalımdan da.
Bir. Kendi premium hesabı değil.
Sus lan. Sus lan. Asırı.
Ha? Ne diyorsun sen bana? Ha? Gel bakayım gel gel bak ne yapacağım seni gel.
Nasıl?
Allah ikinizin toplamı ben edemezsiniz lan. Tamam edebilirim.
<laughs> Lan lan lan.
Barış hadi gel. Hadi gel.
Ha?
Ha?
İkimizi topla sen edemeyiz. Ay ama ikimizi topla Ersin ederiz. <laughs> Şöyle.
İkinizin toplamı niye Ersin ediyoruz oğlum?
Ben tek bile Ersin ederim. Hayır hayır. Ben asla seni yenemem.
Abi.
Kimin internete gitti ya?
Benim değil.
Benim.
Benimki gitmiş olabilir. Çünkü kablo takılı değil. Allah! Uyuşukluk yedim.
Oh.
Neyse hadi.
Hayır, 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 hayır.
Oğlum durun, diğer adamı öldürelim.
Ha tamam.
Öbür adada.
Ee, biz nasıl gideceğiz oraya?
Beyler mide gidelim.
Oğlum mal mısın sen de?
Ha öbür oraya nasıl gideceğiz?
Hadi yetişeyim.
Hayır ya. Of.
Barış öyle ol.
Oha. Oha uçtum ben. Ben demin gittim ama öldüm ya. O adamı öldürmeliyiz ya bir türlü.
Hayır oyunum kastı. Aa, hayır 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 hayır.
Öldün mü?
Of hayır kasıyor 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 kasıyor.
Heh, adam çıktı tamam. Aa, şeyde çıkmış. Tunca şey Barış de çıkmış.
Ben çıkmadım. Oo galiba internetim gitti.
Hayır yoksun, lavlarda yoksun.
Oo beni attı.
Ersin.
Neyse.
Ersin ne yapıyorsun lan? Allah dur.
Madem beni attı.
Aa düştüm. Düşmedim ha pro.
Madem beni attı, videonun da burada sonuna gelelim. Diğer videoda görüşürüz.